Evet çocuklar, kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım ki her şey yolundadır. Çocuklar, bugün sizlerle beraber denizde yaşayan hayvanları öğreneceğiz. Aynı zamanda kanalımızın en önemli sürprizini bugün gerçekleştireceğiz. Bugün sizlerle beraber soruları oğlumla beraber çözeceğiz. O da bu videoya sizinle beraber etkileşimli olarak katılacak. Hazır mıyız? Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Pekala, hemen başlıyoruz. İlk hayvanımız geliyor çocuklar. Bu bir balina. Evet çocuklar, ikinci hayvanımız geliyor. Bu bir ahtapot. Görüyorsunuz değil mi böyle ne kadar uzun uzun elleri var. Korktunuz mu yoksa? Hiç korkulacak bir şey yok. Denizde yaşayan bir canlı. Üçüncü hayvanımız geliyor çocuklar. Evet, bu bir köpek balığı. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar büyük, ne kadar heybetli değil mi? Peki. Yeni bir hayvanımız daha geliyor. Bu bir kalamar çocuklar. Görüyorsunuz değil mi? Peki. Yeni hayvanımız geliyor çocuklar. Bu bir deniz atı. Evet çocuklar, yeni hayvanımız geldi. Bu bir midye. Daha önce hiç midye yediniz mi siz? Yemediyseniz tavsiye ediyorum. Çok lezzetli, yiyebilirsiniz. Evet çocuklar, yeni hayvanımız geldi. Palyaço balığı. Turuncu ve beyaz. Evet çocuklar, bu bir deniz anası. Görüyorsunuz değil mi? Deniz anası. Evet. Yeni hayvanımız geliyor çocuklar. Evet, bu bir kaplumbağa. Denizde yüzüyor çocuklar. Daha önce karada yüzen kaplumbağalar görmüşsünüzdür. Bu da denizde yüzen deniz kaplumbağası. Peki. Yeni hayvanımız geldi. Bu bir yengeç. Evet çocuklar, yeni hayvanımız geldi. Yunus. Görüyorsunuz değil mi? Dişlerini, ağzına kadar kocaman. Evet. Evet çocuklar, yeni hayvanımız yılan balığı. Hiç siz yılan gördünüz mü çocuklar? Evet, bu da denizde yaşayan bir balık. Yılan balığı. Peki. Evet çocuklar, yeni hayvanımız geldi. Deniz yıldızı. Bakın ne kadar güzel görünüyor değil mi? Peki. Geçiyoruz diğer hayvanımıza.
Diğer hayvanımız çocuklar istakoz. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar elleri var? Uzun uzun. Peki. Devam ediyoruz. Şimdi çocuklar oğlumu bu videoya katacağım. Şimdi midye hangisi dediğimde sizler birinci, ikinci, üçüncü hangisi midye ise birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü şeklinde cevap vereceksiniz. Önce siz cevap vereceksiniz. Sonra oğlum videoya katılacak. Evet. Midye hangisi çocuklar? Birinci mi, ikinci mi, üçüncü mü? Aferin. Peki. Evet.
Baba galiba ikinci olması gerekiyor.
Tıklayalım o zaman hemen. Tıklayalım. Bravo. Çocuklar size bravo. Oğlum da bildiği için ona da bravo. Peki diğer sorumuza geçelim. Evet çocuklar. Balina hangisi? Bilin bakalım. Birincisi mi balina? İkincisi mi balina? Üçüncüsü mü balina? Evet. Peki sizi duyuyorum ben. Şimdi oğlum cevap versin.
Birincidir baba.
Peki tıklayalım birinciye o zaman. Bravo size çocuklar. Bravo oğluma. Aferin. Balinayı doğru bildik. Şimdi devam ediyoruz. Evet çocuklar. Yengeci öğrenmiştik. Birincisi mi yengeç? İkincisi mi yengeç? Üçüncüsü mü yengeç? Evet çocuklar sizleri duyuyorum ben. Peki şimdi oğlum cevap versin.
Baba birinci yine birinci.
Evet. Birinciyi tıklayalım bakalım doğru mu? Evet. Doğru cevap. Birincisi yengeçti. Diğer soruya geçelim çocuklar. Evet. Deniz anası hangisi çocuklar? Birincisi mi? İkincisi mi? Yoksa üçüncüsü mü? Evet. Cevaplarınızı aldım ben sizin. Bravo size. Evet şimdi oğlum cevaplasın bakalım.
Baba ikinci ikinci.
Peki. Oğlum da ikinci diyor. Tıklayalım ikinciyi bakalım. Doğru cevap mı? Peki. Aferin size. Deniz anası buymuş. Peki. Yılan balığı hangisidir çocuklar? Birincisi mi? İkincisi mi? Üçüncüsü mü? Duyuyorum sizleri. İyi düşünün. Hayır o değil. İyi düşünün. Aferin size. Şimdi oğlum cevap versin.
Babam birincidir birinci.
Peki. Oğlum da birinci diyor. Tıklayalım bakalım birinciyi. Bravo birinci. Çocuklar sizleri tebrik ediyorum ben. Aferin size. Evet çocuklar. Deniz atı hangisidir diyor. Birinci resim mi? İkincisi mi? Üçüncüsü mü çocuklar? İyi düşünün. Peki sıra oğlumda.
Baba yine birinci ya.
Yine birinci diyor oğlum. Tıklayalım bakalım doğru muymuş? Evet. Birincisi deniz atı. Doğru cevap. Peki istakoz hangisidir diyor. Düşünün bakalım. Cevaplar hep birinci diyorsunuz. İyi düşünün. Belki birinci olmayabilir. Peki. Aferin. Şimdi oğlumda cevap.
Baba bu defa da ikinci.
İkincisi istakoz diyor oğlum. Tıklayalım bakalım ikincisi. Bravo çocuklar. Hepiniz doğru bildiniz. Aferin size. Şimdi geçtik diğer sorumuza.
Kaplumbağa hangisidir diyor çocuklar. Bu soru çok mu kolay geldi yoksa? Hemen cevap verdiniz bakıyorum da. Oğlum da cevap versin.
Bu defa da bir.
Evet, bu defa da yine bir diyor. Kaplumbağayı tıklayalım bakalım. Bravo size çocuklar. Kaplumbağayı doğru bildik. Evet, diğer sorumuza geçelim. Deniz yıldızı hangisidir çocuklar? bir mi? iki mi? üç mü? Çok mu kolay? Pekala, cevap versin oğlum.
O zaten belli. Üçüncüsü.
Diyor ki Siraç, deniz yıldızıdır. Üçüncüsüdür. Zaten şeklinden bellidir diyor. Tıklayalım bakalım doğru cevap mı? Evet, sizin gibi o da doğru bildi. Aferin size. Diğer sorumuza geçelim. Yunus hangisidir çocuklar? Baştaki mi? Ortadaki mi? En sondaki resim mi? Peki bu da mı çok kolay oldu? Evet. Oğlum cevaplasın.
Baba üçüncü.
Üçüncüyü tıklayalım bakalım doğru cevap mı? Bravo çocuklar. Bravo oğluma. Diğer soruya geçiyoruz. Palyaço balığı hangisidir çocuklar? Bunu öğrenmiştik biliyorsunuz. Hatırladınız değil mi hemen? Evet. Palyaço balığı duyuyorum sizlere dediğinizi. Evet.
Baba şimdi burada bir de bir tane balık var. O da üçüncüsü. O yüzden üçüncüdür zaten. Ve zaten biliyordum. Daha demin videoda. Daha demin videoda vardı.
Diyor ki oğlum sadece bir tane balık var. Diğerleri balık değil. Deniz hayvanı ama balık olmadığından cevap üçüncüsü diyor. Tıklayalım doğru cevap mı? Bravo. Üçüncüsü doğru cevap. Peki diğer sorumuza geçelim. Köpek balığı hangisidir çocuklar? Burada iki tane, hepsi de balık gördüğünüz gibi hangi balık köpek balığı diye soruyor. Bir mi? İki mi? Üç mü? Aferin size. Evet, oğlum cevaplıyor.
Ha, balina yaptık. Palyaço balonu da yaptık. Bu ve bu e, yaptık. O yüzden ortada köpek balığı.
Peki tıklayalım köpek balığını o zaman. Evet, bravo çocuklar. Sizler de doğru bildiniz. Aferin size. Evet, ahtapot hangisidir diyor çocuklar. Ahtapot hangisidir? Bu da çok kolay biliyorsunuz. Bravo. Evet, oğlum cevaplasın.
Baba üçüncü. Üçüncü, üçüncü, evet üçüncü.
Üçüncü diyor ısrarla. Tıklayalım bakalım üçüncü mü? Evet, ahtapot üçüncüsü çocuklar. Bravo size. Kalamar hangisidir çocuklar? Kalamar. Evet. Birincisi mi kalamar? İkincisi mi? Üçüncüsü mü? Evet, hangisi çocuklar? Evet. Duydum sizleri, cevaplarınızı aldım. Şimdi oğlumda sıra.
Baba bu da bu da üçüncü.
Peki üçüncüyü tıklayalım. Bravo. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi tüm soruları hepsini doğru cevapladınız. Sizleri ve oğlumu tebrik ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.